Güzel. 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 Hadi şimdi. Sol direk. Bayağı sol direk. ya. <laughs> Zafer ne işiniz var bu, bu saatte? Sana bir sürprizimiz var baba. Benim doğum günüm çoktan geçti. Sürpriz diyor. Neyse, ben şu idmanı bitireyim. Sonra ne yapacaksanız yaparsınız. Sonra olmaz baba. Niye? Kaç yıldır bekliyoruz zaten. Kardeşim. Gel. <laughs> Kafkas. Kafkas. Altın kızlar. Buraya bakın buraya. Buraya bakın da gözünüz şampiyon görsün. Herkes ayık olsun. Kafkas döndü. Öpeyim hocam. Baba. Hocam. Bana hocam deme. Baba. Bir dinlesin. Dinlemiyorum. O beni dinledi mi ha? Dinledi mi? Hadi dağılın, dağılın. Bay Dost, hadi dağılın. Dağılın, dağılın, dağılın. Babacım sen. Zafer şampiyonası. Ha? Hangi hastanede? Adamı zaten revire götürürken sidirle götürdüler biliyorsun. Zafer uzatma oğlum, anlatsana ne olmuş adama? Ölmüş. Ambulansı gelmeden ölmüş. Ambulansı gelmeden ölmüş. Ambulansı Kusura bakma kardeş. Benim yüzümden. Senin mi suçun Benim yüzümden. Hadi oğlum. Hadi babacığım. Hadi gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Serhatlar'a. Kafkas? Tamam, iyiyiz.